Herkese selamun aleyküm. iki üç gün sonra video çekeceğim. Ama böyle bu da arada olsun diye bir video çekelim. Şunları şöyle gösterelim. Sonra neden gösterdiğimi size anlatacağım ama kümesim kümesim benim can kümesim. Emektar kümesim. Bunda Ramazan dediğim arkadaşımın, kardeşimin çok hakkı var, çok emeği var. Asla inkar edemem. Allah hesap sorar. Neyse şöyle bir horozlarımızı gösterelim. Hem sohbet edelim, muhabbet edelim. Bu da benim çilim. Adam oluyor. Hemen hemen tam kurutacak abi. Gelin gibi oldu. Akşam biraz karanlığı işte bazı zaman geç geliyoruz. Hafta başları, pazartesi, salı günleri. Ama görüyorsunuz işte şöyle gösterelim. Bakım zamanı. Altlarını temizledim şimdi. Tertemiz ettim. Bu benim Hintlim. Şöyle ışığı yakabilirsek. Yaka beceremedik abi. Neyse. Şöyle devam edelim. Bu benim çilim. iki kilo olan çilim. Açamadık abi ya. Ha açtık. Bu da benim iki kilo olan çilim. Az önce hiç tutmazdı. Bilecik'ten gelen Enes kardeşimin külli yavrusuna tuttu böyle bir buçuk dakika kadar. Sırf kızdırmak için koşturdum peşime. Tüy de atılmaz. Biz de farkındayız ama tam zamanı tüyü kurutmak üzere tutturalım diye. Bu da benim tekrar Hintlim. Aa, bu da benim çilim. Tekrar gösterelim. Şimdi bunlara bakım yapacağım. Kara, tam hava kararmadan. Abi ne güzel oldu görüyorsunuz değil mi? Allah nazardan saklasın. Neyse. Bu da benim şeftali çilimin oğlu. Maşallah. Şu uzun yavrum. Aynı anadan babalar farklı. Ama acayip bir tüye girdi. Yani boyun, boyun, kanat, kuyruk, bacak. Ne ararsan her yer diken diken. Bu kumar horozum. Bu geç tattı. Yeni yeni tüy dökmeye başladı. Bakarsan zaten ama güzel tüye girecek yani. Tek seferde alıp boşaltacak yani. Boşaltıp pardon boşaltıp dolduracak tüylerini. Bu da onun oğlu. Bebeğim benim. Bu çok güzel adamın ağzı olacak abi. Maşallah maşallah. Bu da iki dört yüzlerimin dön başında daha doğrusu oğlu. En başta gösterdiğim çili horozumun kaç çilimin oğlu. Bu vişne çürüğü atıyor tavuğumuz ön baş genellikle. Bu Brezilya horozum tam Brezilya. Bayağı tüyleri müyleri geldi. Geçen göstermiştim ama şimdi yavaş yavaş güzelleşecek. O kuyruklar kendine gelecek yine aynısı eskisi gibi. Bu sene bunu kullanacağım. Öncelikle aksilik olmadan. Şimdi bunun oğlunu göstereceğim. Bakın kısa bir horoz. iki sekiz yüz, iki yedi yüz bir horoz. Balta ebeyim. Adapazarı deriz buna. Balta ebeyim.
Neyse şimdi bir bakım yapalım. Siz de izleyin bizi abi. Şöyle biz bakın. Bak şöyle anlatayım size. Tüylü hayvanlar enerjiyi tamamen tüyler çekiyor. Besiyemi veririz, her şeyi veririz. Aslında bak bunlar bazı bunlar öğretilmeyecek şeyler. Kan yapması lazım introzunun, tüydeki introzunun yüzü bembeyaz olur. Biliyorsunuz değil mi? Benim horozlarda bembeyazlık var mı? Bakın hepsine bir göstereceğim. Niye beyazlık yok abi? Bakın hiç, nerede şu bütün ayarlayamam. Bak görüyor musunuz? Bak hepsini göstereceğim. Tüylü hayvan yüzü beyaz olur değil mi? Hepsini gösteriyorum bakın. Bakın. Kan yapacak. Biz bunu işte domates alması imkansız bir şey. Dünyanın parası zaten. Biliyorsunuz bu Bursa'da yirmi, yirmi beşten o da salçalık olarak veriyorlar on beşten. otuz salkımlar otuz beş kırka kadar çıkıyor. Neyse şimdi pazarcı arkadaşlar varsa bize kızmasınlar da ben pazara akşam vaktinde giderim. Toplarım temiz olan da böyle ezik oluyor. Çünkü tabi bunu adamlar satamıyorlar. Mecburiyetten döküyorlar. Veyahut da şöyle siyah noktalarımız oluyor. Bak böyle çürümüş şöyle köşede. Buralarını alıyorum, atıyorum. Şöyle koyalım. Doğrarım. Bakın şimdi horoza nasıl yiyorlar. Bakın. Ye bakayım benim oğlum. Bakın. Kan yaptırmam lazım abi horoza, tamam mı? Bu kan yaparsa horoz tüyünü rahat atar. Böyle arada bir video paylaştım ama bu bilgiyi böyle arada bir böyle paylaştım. Tam dinlemeyene var ya, atlayarak dinler. İnşallah bunlar kaçırır derim. Niye diyeyim? Çünkü hakkımızı yediler mi Yaradan onlara hakkını verecektir. Görüyor musunuz? Günde bir avuç kadar kafamda şu anda yediğini bir hesaplıyorum. Bir avuç olduğu zaman önünden çekeceğim. Fazla da değil. Haftada iki defa ben bu horozlara bunu veririm. Kaçmaz yani. Hazırladığım horoza da veririm. Vücut kan yaparsa güzel olur. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Bak görüyor musun? Şimdi geliyor. Bak. Nasıl yiyorlar bir görün abi. Bak. Fırça fırça tüylü horozlar bunlar. Ama bir tane beyaz yüzlü olan var mı? Tüydeki hayvana bir bembeyaz olur. Solgun olur. Niye? Kanı az olduğu için. Kanı tamamen tüyler çeker. Tüyleri çekince dipleri nasıl oluyor? Kanlı oluyor değil mi? İşte o kana bak. Çektiği zaman bunu kansız bırakmayacaksın. Görüyor musunuz? Abi parayla alınacak gibi değil. Zaten pazarda böyle çürümüş. Gösterdim zaten şu şekilde olan domatesleri. Toplayın. Adamlar satamıyorlar. Mecbur dökmek zorundalar. Adam millet parası veren adam hafif çürümüş de olsa alır mı? Almaz. Adamlar da mecburiyetten döküyorlar. Biz de akşam giderim pazarda iki defa toplarım. Bir kilo iki kilo kadar. Hayvanlarıma iki defa veririm. Kaçırmam. Soğanı doğrarım. Soğan çıkmadı akşam olduğu için. Soğan da alırım. Soğan da yana doğradım. Daha güzel ama soğanı vermenize gerek yok. Ama domatesi bile kaçırmayın abi. Gel bakayım bebeğim. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bak görüyor musunuz? Yemeyen var mı? Şimdi horoz bunu faydasını görmese yer mi abi? Yemez.
Görüyorsunuz değil mi? Gel hadi. Hadi ye bebeğim, ye bebeğim, ye bebeğim. Böyle bak, al bakayım bak tatlım. Al bebeğim. Video çekimim güzel de kimsemiz yok. Mecburiyete kendimiz çekiyoruz ha. Yanlış anlamayın. Artık idare edin. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi bebeğim. Kaşına gözüne kurban olayım abi. Gagasına bak. Hint horozu değil mi? Hadi bakayım. Işıktan biraz rahatsız oldular biliyor musunuz? Ondan dolayı yer normalde. Sana sonra yedirelim. Gel bakayım, geleceğim mi? Al bakayım. Görüyor musunuz? Şimdi bunu bir de tavuklarıma vereceğim. Bak tavuklarım geldiler. Dışarıdalar. Öğrenin abi bu işleri. Hazırladığınız horoza vermeseniz bile tüydeki horoza haftada iki defa bunu verin. Bak tüydeki horoza yine söylüyorum. Bakın pancar gibiler değil mi? Bak fırça fırça tüyde. Az çok horozcusunuz anlıyorsunuz. Şimdi gösteririm hepsini yediğini. Sonra bunlara ben videodan sonra kapattıktan sonra yedireceğim. Daha iyi yedireceğim. İştahına bakın. Aferin benim babama. Parmağım geliyor. Arada bir o da idare edeceksiniz artık. Şimdi sadece göstermelik şey yapalım. Ben bunları video kapattıktan sonra tamamen yedireceğim abi. Al bakayım bir tane daha. Tamamdır. Gel oğlum. Bazıları ışığa yabancı oldu. Bu da onun oğlu. Hadi bakalım. Al bakayım. Hay maşallah. Hayat gerçeklerden ibarettir. Kimse inanır veya inanmaz bilemem. Ama şimdi bak tavuklarıma vereceğim. Çağıracağım, göreceksiniz şimdi bak. Gel. Gel kızlarım. Gel bebeklerim benim. Gel. Gel. Dökmüşüm biraz. Şimdi bakın. Bak nasıl yiyorlar görün. Yemez mi hayvanlar? Tüyü de göreceksiniz bakın. Normalde elle yediriyorum bunlara tabakta ama şimdi video çektiğim için böyle atıyorum bak.
E o hayvanlar görüyor musunuz? Tüyler nasıl çıkıyorlar? Bak fırça fırça tüyler. O, o bütün bu tamamen karnını tüyler, evet, tamamen tüyler çekiyor. E, kansız kalan hayvanı sana istediğin gibi tüye girmez ki, çıkmaz ki abi. Neyse, şöyle kaç dakikamız, dokuz dakikamız olmuş. Hakkınızı helal edin diyeceğim ama şurada bir horozları göster. Şunları da vereceğim de. Şimdi bu da şu horozlarımı az önce bununla tuttu çil horozu. Çil yavrum. Maşallah bu cepheci düz. Eline güzel çabuk. Ama siz çil tabii ki bu ondan üç yüz üç yüz elli gram ağır abi. üç yüz elli gramdan fazla hatta. Bu yavrumuz. Şu ışığı kapatalım ki abi. Tamamdır. Şimdi bu da Japon'umun oğlu. İdare edin abi. Kimse yok. Çocuk dershanede. Şu yavrumu göstereyim nasıl olmuş bir bakalım. Ay maşallah. Adapazarı dediğim Baltepe'nin oğlu abi bir bakın. Ha, ne güzel oldu. Kapattım. Azıtmaya başladılar diğeriyle. Kalk bakayım bir görelim seni. Bir kalk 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 kalk. Dikil bakalım bir. Hadi bakayım bebeğim. Dön bakayım sırtını. Aferin benim oğlum. Aferin. Şuraya bakar mısınız abi ya? Maşallah fazla dışarı alıştırmayacağım artık. Yavaş yavaş tutalım da. Neyse. Şimdi yavru alacağız. Kümes boşaltmam lazım. Hayır. Tavuklar burada bak. Pirincimizi atmışız. Evden kalan pirinçleri tabii böyle döküyoruz. Ziyan etmiyoruz. Bak bu bahçeyi iki günde bir süpürüyorum. Tam yaprak dökme zamanı. Ha iki günde bir döküyor. Şimdi bunlara mısırla buğday vereceğim. İşte iki horoz keseceğim. Bunu keseceğim. Adam arıyorum. Şimdi Allah'tan saklamadım, kuldan saklamayalım abi. Bu horozu aksak olduğu için yani kötülüğünden değil. Bunu bir kardeşini kendime ayırmışım, saklıyorum. Şimdi bunu kör kör kahveye götürüp karta salacaktım biliyorsunuz. Kör tarafına geldim. Biraz aksama yapıyor. Yalana gerek yok. Ama kıyamıyorum abi. Kı, inanın ki kıyamıyorum. Olmuyor yani. Öyle kolay değil kesmesi. Çünkü hakkını vermiş hayvan. Şimdi iyi olmaz, kötü olur. Beğendirmez, aptal olur, çalışmaz. Adımına hızlı, sistem üstten güzel bağlıyor. Sağlı solu sarar, adımına hızlı. Daha yani ağzına güzel, eli kırıcı. Parmaklarını kırıyorlar yani. O şekilde düşünün. Abi şimdi kes, nasıl kesersin? Şimdi bir hayvan sana hakkını vermez, kesersin. Bir de bunu düşünüyorum. Bunun düşünüyorum. Bunu kızından yavru alacağım için bir de bu vurmayı düşünüyorum. Şimdi saklı gizlimiz yok. Ha, bu net değil ama bu yavru keseceğim. Ha şunu için söyleyeyim. Adam aramıyor değilim. Hala arıyorum. Düzgün, sözün eri delikanlı bir adam bulursam bunu ona damızlık filosuna bırakacağım. Hediye edeceğim. Allah yukarıda şahit ama böyle bize inanacak bir adama lazım. Atmayacak adama, damızlık kullanacak bir adamı arıyorum, aramıyorum değilim. Allah yukarıda şahit. üç beş kişi var aklımda. Bakalım ama onlara da güvenemiyorum. Bazısı satıcı çıktı, bazısı satıyor, bazısı E, acımasız oluyor, çok şey yapıyor, nasıl diyeyim sana, zulüm ediyor. Bazıları var sözünde durmuyor. Şimdi bu, bu verdiğim insanlar için değil mi? Vermediğim, verdiğim insanlar lafım yok. Onlar hepsi maşallah. Allah hepsinden razı olsun. Zaten onlara vermeyeceğim. Onlar da bunlardan var zaten. Bu iki dört sayfasında. Ha bunu düzgün, temiz bir adam bulursam kesin de vereceğim demiyorum. Niyetliyim. Vermeyi de düşünüyorum. Çünkü ya kıyamıyorum. Yaşasın abi. Yavrusunu alsın, iyi tavuğu vursun. Bunlardan bir kız adama yirmi sene, on sene yaşadığı, on sene yaşıyorsa on sene, yirmi sene yaşıyor, yirmi sene damızlık yaptırır yani. Tavukları kullan, fark etmiyor. Bu horozu düz tavuğa da vurursun. Üstten boğuşmalı, sarmalı tavuğa da vurursun. Çünkü horoz o kadar akıllı, sistemli bir horoz. Ha, şu anda kör tavana geldi mi biraz aptallık yapabilir ama sağlam tavuk geldiği zaman basması, bağlamasını zaten adam mest eder yani. Öyle bir şey. Ağzına muazzam bir şey. Neyse video böyle çekerken sohbetimizi açtık. Allah'tan saklamadım, kulağına saklamadım. Niyetim var bırakmaya. Bunun da onun erkek kardeşi. Bu sağlam abi. Parmağı kırmıştı, düzelttik. Bu da bunun öz kardeşi. Ya tek nedeni yıllardan beri hep sakat hayvana baktığım için kör, topal hep öyle verdiler. Kim olursa olsun abilerimiz, büyüklerimiz. Bu da iki dört yüz abi bak gelin gibi olacak. Gündüz vakti video çektiğim zaman size çeker atarım. Onun keseceğim dediğim yavru bunun öz bacısından çıkma yani. Neyse. Şöyle altınları da gösterelim. Maşallah maşallah. Bu da benim Trabzon'a gönderdiğim çilin kızı. Şu Trabzon'a gönderdiğim çilin kızı. Ondan sonra şu Trabzon'a gönderdiğim çilin kızı. Bu benim dönbaş tavuğum. Şu ileride tayı tavuğu. Bu Konyalı. Bu iki dört yüzlerin öz teyzesi. Bu pazardan aldığım çil tavuk. Yani abi tavuk çok. Bu Japon'un kızı. Neyse hakkınızı helal edin. Hatamız kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın. Hakkınızı tekrardan helal edin. Videomuz istediğimiz gibi olmadı ama artık affınıza sığınarak söylüyorum.